Allahım, tevfîkinle beni muvaffak eyledin. Diğer mümin kullarınla beraber velayetini alıp korudun. Bol lütufların ve akıp duran ihsanlarınla hep inayet eyledin. Her zaman muhafaza buyurdun ve hiçbir zaman takatim üstünde yük yüklemedin ve bana hep ibadet-ü taat yollarını gösterdin. Kendisinden başka bir ilah olmayan yegâne zat sensin. Allah'ım, sen her zaman, her yerde hazır ve nazırsın. Her şeyi görürsün ve hiçbir şey sana gizli kalmaz. En gizli ve en karanlık noktalarda olup bitenler de sana ayandır. Bir şeyin olmasını murad buyurduğunda ol dersin, o şey hemencecik oluverir. Allah'ım, hamdü senalarımı senin zâtına olan ve gerçekten hamdeden kulların hamd ve senâları, ululuğunu gönülden dile getirenlerin temcitleri, büyüklüğünü yürekten haykıranların tekbirleri, bütün latifeleriyle Allah diyenlerin tehlilleri, senin sonsuzluğun karşısında kendini hiç sayanların tazimleri ve bilerek, inanarak seni tenzih edenlerin tesbihleri arasında say. Say ki Allah'ım, göz açıp kapayıncaya kadar, hatta ondan daha az sürede tek başıma söylemeye çalıştıklarım, bütün halisane hamd edenlerin hamdi, bütün ariflerin takdisi, bütün tehlil ve tesbihte bulunanların senası gibi nezdinde kıymetli olsun. Ve benim Mahmud, Mahbud ve veraların ötesindeki Rabbimin şanına yaraşır bulunsun. Ne olur Allah'ım, ne olur. Dilimden dökülen azıcık hamdü sena ifadelerine nezdinden bereket ihsan buyur. Senin hakkın fazlasıyken üzerime ne kadar hafif yükler yükledin ve o kadarına bile ne kadar büyük mükafatlar vaat ettin Allah'ım. Fazl-ı ihsanların çok, karşılığında beklediğin şükür ise benim yapabileceğim kadar oldu. Ona da kat kat vaatlerde bulundun. Verdiğin rızıkları geniş ve bol tuttun. Karşılığında ise kolay ve az bir şükür istedin. Afu afiyet verdin Allah'ım. Belaların kucağına bırakmadın bu aciz kulunu.
Genişlik ve huzur ihsan ettin. Kulluk yükümü hafif tuttun fakat karşılığında öyle bir şeref ve paye ile ödüllendirdin ki, makamı ve vazifesi itibariyle nebilerin en büyüğü, derecesi en yükseği, şefaat yetkisi en çok, yolu yöntemi açısından en vazıh olan Hazreti Muhammed'in ümmetinden eyledin. Senin salat ve selamın, Nebiler serverine, tertemiz, dupduru ehline, kerim ve ebrar ashabına ve bütün enbiya ve mürseline olsun. Allah'ım, bu çaresiz kulunu mağfiret buyur. Zira onun günahlarını sadece sen bağışlayabilirsin. O hata, ayıp, kusur ve günahları senin affından başka silip süpürecek yoktur. Onları görmezden gelebilecek iyilik de yalnız sana aittir. Ya Rab, günlerimi, gecelerimi, aylarımı ve senelerimi sadık yakinlerle doldur. Doldur ki iki dünyanın musibet ve hüzünleri o yakin sayesinde hafiflesin. Yakinimi öyle artır ki Rabbim, sana olan şevk-ü iştiyakım ve nezdindekilere rağbetim artsın. Bu bendeni mağfiret buyurduğun ve yüce payelerle şereflendirdiğin kullarına dahil et. İhsan ettiğin nimetlere şükürle gerilmeyi gönlüme duyur. Duyur ki Allah'ım, bunları yapacak biricik zat sensin. Çünkü Vahid, Ehad, Samet, Mübdi, Refi, Bedi, Semi' ve Alim yalnız sensin. Seni dilediğinin olmasını engelleyebilecek hiçbir şey yoktur. Benim Rabbim de, bütün mevcudatın Rabbi de sensin. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemlerine muttali olan yüceler yücesi de yalnız ve sadece sensin. Allah'ım, senden hayırlı işlerde sebat, doğru yol üzerinde yürümede azm-ı ikdam ve nimetlerine karşı şükür hissi diliyorum. Zalimlerin zulmünden, bagilerin taşkınlığından, hasetçilerin hasedinden, komplocuların komplosundan, tuzak kuranların tuzağından, gadredenlerin gadrinden ve düşman şamatasından sana sığınıyorum. Allah'ım, düşmanlık besleyenlere sadece senin inayetinle karşı koyabilirim. Rabbim, senden seni sevenlerin ve dostluğuna layık gördüğün kullarının dostluğunu diliyorum.
Saymaya güç yetiremediğim çeşit çeşit ve nihayetsiz ihsanlarından dolayı bir kez daha sana hamd ediyorum Allah'ım. Kendisinden başka ilah olmayan yegâne zat sensin. Cömertliğinle kuşattığın varlık bütünüyle sana hamd ve şükrederler. Hükmüne karşı koyacak hiçbir nesne ve hiçbir kimse yoktur. Saltanatında ve mülkünde kimse sana karşı gelemez. Bütün mevcudatın maliki sensin. Kullarınsa sadece senin dilediğin kadarına malik olabilirler. Allah'ım, nimet veren, fazl-ı ihsanda bulunan, kadir, kahir, muktedir ve kuddüs olan, izzet ve ululuk ridasını azamet ve kibriya izarına kuşanan, nur ve ziyayı zatına perde yapan ve mehabetinden dolayı karşında huşu duyulan sadece sensin. Minnet, saltanat, mülk ve cömertlik senin şanındır. Kudreti kamile ve hikmeti baliga sahip olan da yalnız sensin. İnsanlığın en faziletlisi, senin değişik güzelliklerle üstün kıldığındır. İnsanların hepsinin efendisi Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam beni de ümmet eylediğin için sana hamdü senalar olsun.